Kuledeyim. Günaydın, ne habersiniz ya? Dün çok yoğundu pazar günü. Dün biraz oturdum, edit yaptım sabah 2'ye kadar. İlk videonun yarısını bitirdim, 5 dakikasını. Sonra devamını getireceğim. Şu anda arkeolojik kazıların içerisinde kaleye çıkıyoruz. İşte kazılar var. Bulunan sütunlar vesaire. Taş normalde ama ya işlenmiş, üstüne heykeltıraşlar bir şeyler işlemiş, bir şeyler yapılmış. Kaç yıl önceki şey. O yüzden ya aslında çok fazla görülecek, gezilecek yer var da biz değerini bilmiyoruz. Gerçekten öyle ya. Baksana buranın. Efes'e geliyor insanlar ama buraya gelenler çok az. Hiç kimse yok mesela. Bir aşağıda bir iki kişi var. Onun dışında hiç kimse yok. Buraya uğramıyorlar bile. Ama burada da bir tarih yatıyor. Miydin sen mi?
Bendim.
Evet.
Şulelerde kahve içtik, uykumu kaçırdı. Onlarla ışık Hmm.
Bir waffle muhabbeti vardı evet. Baktım böyle uykum geliyor gibi. Biraz ya bir 5 dakika daha dursam sabah beni orada bulurdunuz koltukta uyurken.
Koltuğa mı şey yapıyorsun, oturuyorsun masaya mı?
Koltuğa. Orada şey var ya, kapının arkasında koltuk.
Pernigotti il Geletto.
Meyve yiyeceğiz, meyve. Çilek sevmezsin ha. Çilek sevilmez mi ya? Çileği tek sevmeyen insan sen olabilirsin.
Ama ben yıkıyordum, buzda bir atıyordum.
Çilekler. Oo.
Buz gibi böyle yiyordum, ondan sonra yatıyordum.
Yatmadan önce mi yiyorum?
Yatmadan önce aynen vallahi bak.
Çileği yıkıyoruz.
Yedim meyveler.
Buraya geri döneceğiz. Burada şey var, matematik köyü var Ali Nesin'in, Aziz Nesin'in oğlu. Oraya gideceğim, oraya dolaşacağız, oraya göstereceğim. Abi bura ne mükemmel yer ya. Neyse şimdi işte meyve yedik. Göbeğim var mı arkadaşlar? Bence yok. Burada böyle takılıyoruz şu an. Buradan birazdan işte aşağı iniyorum. Selçuk'tan ihtiyaçlarımı alacağım. Sonra matematik köyüne gideceğiz. Orayı bir keşfedelim. Başka da yapacak bir şey yok. Öyle takılacağız. Kamerayı tutuş şekli ama git yani öyle ya. Kamera bir böyle bir buraya. Kapıyı çekiyor falan. Neyse öyle takılıyoruz hadi. Şu anda Nesin Matematik Köyü'ne geldim. Aziz Nesin'in oğlu Ali Nesin'in kurduğu medrese tarzı, daha önce duymuşsunuzdur zaten burada. İnsanlar çocuklarını eğitime gönderiyor ve burada bir sürü eğitimden geçiyor Ali Nesin. Daha öncesinde Aziz Nesin vardı da şimdi Ali Nesin var. Çok tatlı bir yer ama ya. Öğrenciler falan var böyle. Garip. Görelim bakalım nasıl bir yermiş. Erkekler koğuşu.
Hadi bakalım. Görelim. Yola baksana ya. Bu filmlerdeki gibi. Garip bir kokusu var ama aynı filmlerdeki gibi. Baksana arkaya falan. Yola bak. Halil Nesin'i görür müyüz acaba? Sanki tarihten önce kalmış bir köy gibi. İlginç ama güzel. Ciddi kepçe lokantası. Evet, şu anda hop. Nesin Matematik Köyü, matematik alanında faaliyet gösteren 55 dönümlük bir arazi burası. Aziz Nesin zamanında ve Sevan Nişanyan gazeteci ve eğitim araştırmacı birisi kurulan bir köy. Burada öğrencilere matematik, matematiğe bağlı olan bilgiler, seminerler, işte çalıştaylar, kamplar düzenleniyor. Lisedeki öğrenciler için de matematik dersleri veriliyor, özel dersler veriliyor. Burası böyle bir medrese gibi düşünün. İnsanlara sosyal dersler veriliyor, öğrenciler yetiştiriliyor. Şu anda küçük çocuklar mesela arkada ders görüyor. Güzel bir ortam var. Sanki burası Osmanlı'dan kalma bir yermiş gibi. Şu an durduğum yer mesela. Çok güzel film kareleri gibi. Hepsini çekmeye çalışacağım. Buradan mezun olan, yani burada ders gördüğüne dair hiçbir sertifika verilmiyor ama çok şey kattığını düşünüyorum burada. Çünkü herkesin belirli şeyleri var. İşte restoranı olsun, yatacağı yer olsun, medrese gibi. Sıfırdan bir eğitim veriliyor. Çocuklara her şeyin eğitimini veriyorlar. İşte dikmeydi, tarlasıydı, cartıydı, curtuydu, yararlı olan her şeyi gösteriyorlar. O yüzden güzel bir yer. Hadi buraya gezelim biraz. Dudağım uf oldu ya. Yanlışlıkla kuleyi buldum. Bura böyle çıkıyor. Güzel bir yer ya. Vallahi. Oy manzara. Kulenin en üst yeri. Abi buranın manzarası ne böyle? Bayağı iyi. Ben biraz burada otururum vallahi. Ama mükemmel bir yerdeyim ya. Gerçekten. Kuledeyim. Şu anda Nesin Matematik Köyü'nde. Böyle bir ortam. Tabii öğrencilerde biraz sıkıntı var. Şu an böyle buradan çıktım kuleye. Burada da battaniye buldum. Böyle yatıyorum. İşte doğayı seyrediyorum. Müzik dinliyorum. Şu an telif yememek için müziği açmıyorum. Şu an böyle. Yani huzurlu bir an. Buraya kesin gelin ya kuleye. Aziz Nesin'de kule. Zaten kime sorsanız gösterir. Küçük bir köy. Bir de şurada tiyatro medresesi var. Hemen şu solda gözüken büyük bina. Oraya geçeceğim. Ondan sonra dönüş.
Mükemmel manzarası var buranın ya. Abi şuraya baksanıza. Buradaki kuleye kesin gelin. Aziz Nesin Matematik Köyü Kule. Burada böyle dinlenirsiniz. Abi ben burada oturdum battaniyeyle şurada yatıp. Biraz daha otururum belki. Sonra gideceğim. Ama video editlemem lazım. Ne yapsın bu çocuk ya? Ne yapsın ya? Video editliyor işte. Hiçbir maps falan açmadım. Hiçbir şeye de sormadım. Yanlışlıkla amfitiyatroyu buldum ya. Vallahi mükemmel. Burada öğrenciler oturuyor, ders görüyor diye düşünüyorum. Hiç kimse de karşıma çıkmıyor yani. Burası öğretmenin yeri. Vallahi mükemmel. Tosun Terzioğlu amfisiymiş. Birkaç tane daha amfi olabilir, tam emin değilim. Bilmiyorum, değişik bir yer. Kelim parlıyor ya. Ama güzel, beğendim. Şimdi burada bir fotoğraf çekinelim. Ben şimdi. Bıraktığın yere geliyorum şimdi. Yürüyorum. Evet. Hı. Tamam. Tamam. Ha, bura öğrencilerin evleri. Yeni bir günden merhaba. Aa, evet, manzaram bu. Odaklarsa hemen odaklayalım. Odaklayacak. İşte bu. Manzaram bu. Karavanın içi de bu. Az önce edit yaptım. İlk videoyu bitirdim. İkinci videoya başladım. 10'ar dakikalık videolar çıkartıyorum. İlk video bence güzel oldu. Editte biraz daha gelişmem lazım. Öyle şimdi gidelim, selam verelim herkese. Ne yapıyorsunuz? Karışalım, bulaşıklık yapalım. Öyle. Haydi. Burada çamaşırlarım var. Yumurta yapıyoruz. Ben merhaba. Şimdi Erkin'den daha iyi bir şef olduğumu göstereceğim.
Çok uzak durmuyor mu?
Ne? Öyle mi duruyor?
Kamera. Evet.
Bilmiyorum ki. Önden.
Tam boydan gözükmüyorsun.
Çek, çek, çek.
Evet, şimdi iyi oldu.
Şimdi oldu. Önden küçük gösteriyor ya, oradan tahmini ayarlıyorum. Köşeleri piştikçe ortaya itiyorum.
Hı hı.
Öyle. Hafif hafif pişiyor. Ben böyle evde falan tatlı falan yapıyorum. Ne?
Bak ne olmuş biliyor musun?
Ne olmuş?
Uğur böceği ölmüş bunun.
Tüh. Evet şimdi.
Kaleye geldik, kaleye. Kale ne kalesi? Hemen şurada okuyalım. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ait müze kartla giriş yapılabiliyor. Burası takip kapısıymış. Garip bir yer ya. Kale. Ayasuluk Kalesi ve Saint John Anıtı. Bura böyle bir yer. Bakalım, gezelim, görelim. Şu an giriş yaptım. Ayasuluk Tepesi ve Saint John Anıtı. Müze kartla giriş yaptım yine. Ücret ödemedim. Kartı. Öğrenciyseniz 30 liraya çıkartıp Türkiye'nin Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ait tüm müzelerinde kullanabilirsiniz. Burası Saint Jean Anıtı. Çok iyi ya. Mükemmel bir yer ya. Şu arkadaki kaleye çıkacağım birazdan. Cihan kardeşim olmadığı için fotoğrafımı çeken hiç kimse yok. Yani şurada ben kendimi nasıl çekeceğim? Şuraya koyayım bari telefonu. Zor arkadaşlar. Tek başına fotoğraf çekinmek cidden zor. Zor yani, zor. Aha. Aha. Ben senin burada ne işin var? Kaplumbağa. Buranın böyle bir manzarası var. Selçuk burası işte. Burası da tapınak oluyor sanırım. Tabii. Böyle güzel bir yer. Ayasuluk Tepesi aslında bir höyük olarak geçiyor. Burası milattan önceye kadar dayandığı sanılıyormuş ama daha da eski bir tarihi varmış. Yapılan çalışmalarda Hitit dönemine ait, yani 8600 yıl önceye ait kalıntılar bulunmuş ve Hitit dönemindeki krallıkların başkenti olduğu varsayılıyormuş. Çok eski bir tarihi bulunuyor. Efes'in, yani Efes tam olarak nerede kalıyor şu an? Şu dağın arkasında kalıyor Efes. Burası mükemmel bir yer. Şimdi kale tarafına da çıkacağım. Kale de çok güzel. Bunların yani 8000 yıllık olduğunu düşünürseniz, burada yaşanmış şeyleri hissetmek isterseniz falan çok garip bir duygusu var. Yani bu taşa 8000 yıl önce birileri dokunmuş. Ve hala burada. Yıllar yıllar öncesi, milattan önceye kadar duruyor. Burası da tapınak. Yani tarihi olan yerlere benim çok ilgimi çekiyor. Çünkü burası bir müze değil. Sonradan insan yapımı değil. Burada insanlar yaşamış. O kapıdan birileri geçmiş ya da buralarda birileri dolanmış, bir şeyler yaşanmış. Bir kavga, ne bileyim bir... Öyle işte ya, neyse işte. Burası çok güzel bir yer. Müze kartla giriliyor. Buraya kesinlikle gelin. Bakalım. Ha, yukarıya doğru çıkacağız. Şurada bir fotoğraf çekineyim ya.
Burası vaftizhane olarak geçiyor. Burada bir çukur var. Abi her yeri zaten tarih oranı. Baksanıza. Şurada da bir yer var bakalım. Sakin hazine dairesiymiş burası da. Zaten o yuvarlak yapıdan anlaşılıyor gibi. Burası ne? Burada bir ayna var. Şurada bir kalıntı var. Oha, o ne acaba? Şu tam gördüğünüz. İlginç. Mükemmel bir yer ya. Valla buraya kesin gelin. Bakın. Bu tarz sütunları çok seviyorum ya. Burada her yerde bu sütunlardan var. Girilmez demişler. Ne var acaba orada? Hemen bakalım. Girilmez. Burada bir şeyler bulundu herhalde ki. Şuna bak. Kaleye çıkacağız. Şu kaleye çıkacağım arkadaki. Ha, orada çok bir şey yok. Boş bir alan. Yani mükemmel bir yer ya burası. Şurada ne varmış? Şuraya girelim. Ha, orada bir geçit. Vay be. Burası anıt. Evet. Anıt mezar yapılmış. Burası da bir anıt mezarı. Saint John. Şuradan daha iyi anlaşılır. Vay be. Şu anda arkeolojik kazıların içerisinde kaleye çıkıyoruz. İşte kazılar var. Bulunan sütunlar vesaire. Taş normalde ama ya işlenmiş, üstüne heykeltıraşlar bir şeyler işlemiş, bir şeyler yapılmış. Kaç yıl önceki şey. O yüzden ya aslında çok fazla görülecek, gezilecek yer var da biz değerini bilmiyoruz. Gerçekten öyle ya. Baksana buranın. Efes'e geliyor insanlar ama buraya gelenler çok az. Hiç kimse yok mesela. Bir aşağıda bir iki kişi var. Onun dışında hiç kimse yok. Buraya uğramıyorlar bile. Ama burada da bir tarih yatıyor. Kale burası. Şimdi kalenin içine doğru gidiyorum. Burası da manzarası abi. Bu nedir ya? Burası kalenin girişi. Kalenin içi ve girişinden daha çok manzarasına bak. Sadece benim nefes sesim ve kuşların sesi geliyor.
Kale. Girilmez ya. Niye oraya girilmiyor ya? Yukarı çıksak ne olur sanki? Ha şuranın yukarısı. Yukarıya çıkmayı büyük ihtimal yasakladılar çünkü düşer insan oradan, doğru yani. Şu boşluklarda ne var? Bakalım ne var. Oha. Şurada bir boşluk, iyi fotoğraf çekilir ama çıkamayız. Burayı göremiyorum. Bura çöplük sanırım. Flash dedi ama çöplük bura. Çıkalım ne yasağı ya. Kim dinliyor yasağı? Çıkacağım şimdi şuraya da nasıl? Aslında buraya çıkmak yasak. Ben şuradan yürüdüm. Buraya doğru geldim. Bura kalenin en tepe noktası. Türk bayrağı var. Çok rüzgar var. Umarım sesimi duyuyorsunuzdur. Ha burada böyle tek başımayım. Hiç kimse yok. Dolanıyoruz. Burada biri beni görse der ki sen ne yapıyorsun burada? Bak. Tüm herkesi sen sanıyorum. Hiçbir şey yok burada. Hoppa. İşte böyle bir yer. Burada böyle yürüyorum. Normalde görevlinin orada durması lazım ama görevli merevli yok. Ben de kaleyi böyle yürüyorum anasını satayım. Böyle bir tur atayım ben burada. Lan bir hop kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Düşeceksin oradan. Elini gözünü sakatlayacaksın diyecek, baksana. Buralarda dolaşıyoruz. Ay ay. Tabii ayağım bir takılsa bir düşsem mefta olurum zaten de. Neyse. Burası antik dönemden kalan, yani o dönemden kalan en yüksek tepe. Burada işte Saint John'un ihtiyarlık dönemlerini burada geçirdiği söyleniliyor. En tepe noktasında. Burası bütün şehir ayağınızın altında bakın. Yani bir sorun çıktı karşınıza. Bunlar batıyor mu? Yok. Şöyle ben bir geçeyim arkadaşlar. Şöyle ben bir geçeyim. Hop. Bir sürü bok pötür çıktı ama. Şuradan da dönüyoruz. Şimdi Selçuk şehri ayağımızın altında cidden. Umarım orada onları çalmazlar, yoksa öldürürüm onları, yemin ederim. Şimdi kaleyi böyle tavaf ediyoruz. Yani bütün köşelerinden geçiyorum. Böyle turluyoruz. Çanta ve suyumu orada bıraktım. Umarım bir sorun olmaz. Çalarlarsa da canı sağ olsun. İçinde powerbank'im, cüzdanım var. Maymuna benziyorum abi, ben de ne yapayım? Yani arkadaşlar kale çok güzel ya. Kalenin içinde tabii böyle eskiden yaşantı varmış da şu an yok. Bakalım nereye kadar geçecek bu yol. Yani böyle gidiyoruz ama telefonla da çekim yapayım aynı anda. Bir elimde GoPro, bir elimde telefon, turluyoruz.
Hop hop. Yukarıya çıkıyoruz şimdi. Ha, zurnanın zart dediği yer mi? Hop. Hop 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 hop. Düşüyorduk işte. Bundan sonra devamı var mı acaba ya? Ah. Böyle bir yere geldik ama. Buralar tehlikeli işte. Çıkarız şuraya ya. Çıktık. Havlama lan. En tepe noktadan. Şuradan buraya yürüdük mü lan? Türk bayrağından buraya kadar yürümüşüz. Buraya girilmez şu an tabi de. Benim çantalar orada. Vah! Çok pis kokuyor burası. Dedim, bütün kaleyi turladım ben. Şimdi şurada fotoğraf çekineceğim. Fotoğrafı da buraya koyacağım. Hiç kimse yok ki burada. Yani neyin şeyi? Böyle bir yer. Kilise burası normalde. Garip bir yer. Ya burada milattan önce yani 8000 yıl önce insanlar yaşamış. İlginç bir, yani garip hissettiriyor bana. Size nasıl hissettiriyor bilemem. Böyle bir yer. Ay ay. Buradan da geçiş yok. Ama biz yine geçelim. Adamlar diyecek ki sen ne yapıyorsun çıkışta falan. Hadi lan oradan. Oh, ben işte şuradan şu yolu yürüdüm az önce. Her yere gittim. Şunu bir çekelim. Böyle işte. Yarım saattir ha şurada oturuyorum. Şimdi aşağıda dediğim şurası. Buraya gideceğim. Aşırı esiyor. Ben sesimden anlaşılıyordur. Sesten pardon. Taka tuka taka tuka. Düşmeden yerimizi sakatlamadan bugünü bitirsek iyi olur. O kiliseye gideceğim. Sonra gratis'e gideceğim. Bir şeyler almam lazım. Şampuandır, seyahattir falan filan. Onu alacağım. Başka da bir şey yok. Bu arada çantayı düzenlemeye karar verdim. Karavana gidince bugün ya da yarın çanta ekipmanlarımı göstereceğim. Bütün fiyatları göstereceğim. Belki bundan önce, belki bundan sonra yayınlanmış olur o da. Bilmiyorum ne zaman yayınlanır ya da ne yapılır. Hiçbir fikrim yok. Bundan önce yayınlanırsa yukarı sağda kartlara koymuş olurum. Yayınlanmadıysa da buna kadar yayınlarım ben onu ya. İşte gidip çekeceğim. Hadi bakalım.
Şimdi kaleden çıktım. Gidiyorum. Burası bu kadardı. Çok güzel bir yer. Buraya kesinlikle gelin, burayı görün. Yani müze kartınızı çıkartın abi, gezin. Vaktiniz oldukça ama. Şimdi Gratis'e doğru gidiyorum. Gratis'ten şampuan alacağım. Vücut spreyi almayı düşünüyorum. Belki duş jeli alırım falan. İşte bakalım.
Belki denk gelirler ya.
Geldim geldim.
Sen kürekte yardım et.
Heh. Tamam, kürekte yardım edeceğim. Heh.
Buraya büyük bir çukur açacağım.
Hadi açalım. Heh.
Evet, taş. Onu çıkartalım. Sen bir küreki bana ver.
Al küreki.
Burayı ben kazacağım.
Tamam hadi kas. Ama taş burada burada. Heh.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlarıma.
Hı.
Şurada da bir taş var.
Hı.
Arkadaşlar abone atmayı unutmayın.
Heh.
Ve
Like.
diğerkine ve like atmayı unutmayın. Yoksa çok seviniriz.
Hı. Evet.
Şimdi videomuza devam ediyoruz.
Aha. Aha çıktı.
Şurada da bir taş var.
Hı.
Arkadaşlar abone atmayı unutmayın. Sevin bizi, tamam mı?
Tamam.
Al buraya otur.
Aa, oturdum. Çocuklara hizmetçilik yapıyoruz.
Getirdim.
Getirdim. Ramazan abimin spesiyeli. Ayva tatlısı.
Ben de yiyeceğim.
Heh. Şimdi çekiyorum. Ha, kamera açıktı.
Ya hikayeler hikayeler birader.
Ne var bunun içinde şef?
Spesiyel birader.
Ha, söylenmez.
Tabii şirketin özel ürünü o.
Gizli. Evet. Gizli tarif.
Çok düşündük, o 3 senelik Ar-Ge çalışmasının ardından çıktı.
Evet, ben onu vereceğim.
Sene 75 Recep'in orada temelleri attık.
Evet.
3 senelik Ar-Ge'den sonra ürüne ulaştık.
Bu doyum noktası en son.
Tabii son nokta.
Değil mi?
Bu işin son noktası. Görüyorsunuz.
Evet. Anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok.
Hani.
Çay var mı bize?
Evet. Karavandayız. Günün sonu. Yine tek başımıza kaldık. Sakalları düzelttim. Saçım çıkıyor. Duş aldım. Sıcak su gelmedi. Soğuk suyla duş aldım. Ama aldım yani, bir sıkıntı olmadı. Şu anda böyle işte, burası yatağım. Burası ocak falan. Burada bilgisayar var. Şimdi öbür tarafa geçeceğim. Orada video editi yapacağım. İlk videoyu bitirdim. Hızlanmam lazım. 2, 3, 4, 5 hepsini çekmem lazım. Bakalım hepsini yapmaya çalışacağım. Uykum gelmediği sürece sıkıntı yok. Aslında açık olsa kahve falan yaparım ama onu da yapamıyorum. Öyle. Şimdi toplanıp oraya geçeceğiz. Orada video editi yapacağız. Hadi bakalım.